Fenix Tarot'tan herkese selamlar. Soru sormayacağım, konu seçmeyeceğim. Bilmen gerekenleri kartların söylemesini istiyorum. Ne söyleyecek sana? Vay vay, bu ne ya? Şimdi burada neden bahsetti? Ya senin hayatına çok güzel bir para akışı geliyor. Para, yani özellikle parayla alakalı, işle alakalı durumlar, burada gelişmeler olacak. Bir yerlerden yüklü bir para alabilirsin. Birisinden beklediğin bir para durumu varsa kesinlikle onu alacaksın. Burada yani kalbin rahat olabilir. Yok, eğer ki para durumuyla alakalı bir durum yoksa, bir beklenti içerisinde değilsen arkadaşım, hayatına ciddi bir şekilde seninle aile yuva kurmak isteyen, sana çok çok ciddi yaklaşan ve bir çatı altında yaşamayı teklif edebilir. Direkt evlilik teklif edebilir. Direkt resmiyete kadar götürecek yolda seninle ilerlemek istiyor. Böyle bir insan gelecek. Ya da böyle bir insanı artık tanıyorsun. Ondan mesaj alacaksın. Çünkü bu insan sana aşık. Özellikle diyorum ya, aşkla alakalı eğer ki bir haber bekliyorsan. Bir süredir burada belki ikilemler yaşıyorsunuz. Ya da o kişi karar veremiyor. Senle alakalı yani ilişkinizde karar veremiyor. Artık karar vermiş ve sana ciddi tekliflerle gelecek. Yok, böyle bir durumun yoksa arkadaşım, o zaman kartlar sana şundan bahsediyor. Şu anda para akışının çok bol olduğu bir döneme giriyorsun. Bolluk bereket içerisine giriyorsun. Burada araba mı almak istiyorsun? Bir yerlere mi taşınmak istiyorsun? Ya da ne bileyim işte parayla alakalı bir yatırım mı yapmak istiyorsun? Hiç düşünmeden yapabilirsin. Acayip bolluk ve yani bereketli bir dönemin içerisine giriyorsun. İstediğinden daha iyi kazançlar elde edeceğinden emin olabilirsin. Kesinlikle. Net kararlar alma zamanı gelmiş ya da senin hakkında bu net kararlar alınmış. Bir ev mi almak, taşınmak mı istiyorsun? Yap. Bunu yapabilirsin. Başka neyi bilmen gerekiyor bakalım. Aşk konusundan bahsetti. Aşk konusunda mutsuz olanlar depresif haldedir. Sevdiceğinden haber alamıyor. Bilmiyor sevdiceği nerede. Onun yırtık donu nerede. Ha, haber alacaksın. Genel olarak burada sana şunu söyleyeyim. Kartlar neden bahsetti? Güzel bir dönemin içerisine giriyorsun. Çok güzel bir dönemin içerisine giriyorsun. Yani bu teselli amaçlı değil sana. İster maddi olsun, ister aşkla alakalı olsun. Bereketli bir dönemin içerisine giriyorsun. Kalbinin istediği neyse onu kesinlikle alacaksın.